beş bin yıllık yazılı insanlık tarihinin tanık olmadığı dünya siyasi tarihinde müstesna bir kurtuluş mücadelesinin ardından Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları tarafından kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci yüzyılının ilk Cumhuriyet Bayramı'nı siz değerli hemşerilerimle, Bucalılarla kutlamaktan çok mutluyum, çok onurluyum. Kurulduğu dönemde tüm gelişmiş devletlerin hayretle izlediği ve mazlum milletlerin gıpta ettiği bir umut ışığı gibi Anadolu'dan parlayan Türkiye Cumhuriyeti'nin anlamı ve önemi ne yazık ki yok edilmeye çalışılıyor. Muasır medeniyet hedefinden kopartılmaya çalışılsa da bugün sokakları, caddeleri gelincik tarlasına çeviren siz değerli Bucalıların Türk halkının içindeki Cumhuriyet ateşiyle ilk günkü gibi yanıyor ve yanmaya da devam edecek.
Bir kadının devrimi olan Cumhuriyet, bir çocuk devrimi olan Cumhuriyet, insan onuruna yaraşır bir yaşamı nasıl bundan yüz bir yıl önce kurduysa bugün yine bunu başaracaktır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi, umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insan vardır. Biz Kuvayi Milliyeciler umudumuzu hep diri tutmak zorundayız. Çünkü bize bu cumhuriyeti emanet eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına, iş cepheye ve milli kuvvete olan borcumuz ve gelecek nesillere olan sorumluluğumuzdan dolayıdır. Ben Buca'da doğdum. Tüm eğitimimi Buca'da tamamladım. dokuz Eylül Üniversitesi'nde Mimarlık Fakültesi'nde okudum. Mimar oldum. Buca'nın sokaklarında büyüyen bir esnaf çocuğu olarak yeri geldi araba yıkadım. Yeri geldi inşaatta çalıştım. Şu an otuz altı yaşında Buca Belediye Başkanı olarak siz kıymetli Bucalıların karşısındayım. Bana ve aileme bu onuru, bu gururu, bu şerefi yaşatan Cumhuriyet'tir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. İşte demokrasiyi, laikliği ve çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin felsefesini anlamayan, anlamak da istemeyen, art niyetli, ikbal peşine koşan güruhla aramızdaki fark da tam da budur. Devletimize ve devletimizin kurucu devrimlerine saldırılar yüz bir yıldır devam ediyor. Ancak başarılı oldukları görülmedi ve görülmeyecek. Kuvva bire kadar kırılmadıkça bu memlekette umut asla tükenmez. Ben tüm Bucalıların, tüm İzmirlilerin ve seksen beş milyon vatandaşımızın Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyor. Bize Türkiye Cumhuriyeti'ni armağan eden, emanet eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına şükran ve minnetle anıyorum. Kimse sizin sanmayın, Cumhuriyet var. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Atatürk. Yaşasın! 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 İnanın ki el ele yaşayacak. Her zaman yaşayacak.
Taştı gönlüm, sevdalara düştü gönlüm, deryalara taştı gönlüm. Seni bana yazsın Mevlam. Gönül aldırma, gönül aldırma. İçin buradayız, aydınlık gelecek için buradayız. Çocuklarımızın gerçekten ama gerçekten... Çok teşekkür ederim başkanım. Bütün hanımefendiler adına alıyorum.